Şimdi öyle bir şey ki gençler ülkelerine, yaşadıkları toprak üzerindeki bu vatanlarında aslında sorunlara çözüm üretmek istiyorlar. Akıllı afet yaşam modül tasarım mesela Erdal Can, bunları aktaracağım.
Tabii tabii.
Ülkemizin bir sorununa çözüm üretmek istedik. Afetzedeler için daha konforlu bir afet evi geliştirmek istedik. Bu çok önemli. Diğeri de denizlerdeki atık ağ sorununa biyolojik ağlarla çözüm. Can Gökçe. Efendim şu andaki ağlar 600 yılda çözülüyor. Biz denizde çözülebilecek çevre dostu bir ağ geliştirdik diyor. Bunlar çok güzel şeyler Sayın Afşin.
Tabii şimdi tabii bu biliyorsunuz plastik atıklar yarılanma ömrü çok uzun Ayten Hanım.
Evet.
Yani 250 yılın üstünde. Neredeyse nükleer atık gibi. Onun için de denizlerde diyoruz ya, bu çevre faktörü çok önemli. Ben yabancı kanalları seyrediyorum. Hani kendi kendine eriyen biyolojik iplikler daha iyi yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Bu çok bence en akıllı bir
Ne kadar güzel. Gerçekten tebrik ediyoruz. Teknofest'te geliştirdikleri projelerle birincilik ödülü alıp şampiyon olan bu gençlerin duygularına, sevinçlerine gururla ortak oluyoruz biz de buradan.
tabii afet evi. Tabii canım.
İşte böyle projelere, böyle gençlere gümbür gümbür gelen gençliğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Ben Sayın Selçuk Bayraktar'a burada bir tavsiyem olsun Ayten Hanım. Ben de TÜBİTAK Üniversitesi proje yarışmasına katılmış <laughs> biriyim.
Buyurun. Evet, ne güzel.
TÜBİTAK'la beraber proje geliştirmeleri lazım. TÜBİTAK'ın gençleri, bunu da tavsiye ediyorum. TRT ve devlet ona da önem versin. İnanılmaz zeki projeler olur TÜBİTAK'ta. Bu harmanlanması lazım. Bizim bütün sıkıntımız şu. Birlikte çalışma kültürümüz zayıf.
Evet.
Her projede ayrı bir kaynak, ayrı bir insan kaynağı, ayrı bir bütçe hazırlıyoruz. Aslında böyle bir merkez.
Evet.
Merkezde insan kaynaklarıyla beraber bütçenin de ortak kullanılacağı. Mesela ben kan kanseri çocuklarla ilgili proje yapmıştım üniversitede.
Ne kadar güzel.
Yani bunların önünü açacaksınız, heveslendireceksiniz. Çocuğu araştırmacı yapacaksınız.